İnsanlar seni yere göğe sığdıramıyor Civan. Bugün için tekrardan çok sağ ol. Yani sen gelmeseydin ne yapardım bilmiyorum. Zaten sen gelmeseydin gelecek başka kimse de yoktu da.
Niye? Öyle mi gerçekten?
Öyle. Bazen oluyor, ben istemiyorum. Bazen ben istiyorum, olmuyor. Bir türlü denk gelmiyor işte. Herkes sizin kadar şanslı değil.
Görkem, söz ver toplayacaksın kendini. Bir şey istiyorsan peşinden gideceksin. Öyle pes etmek, havlu atmak yok.
Öyle de.
Eğer gerçekten istiyorsan da olduracaksın. Bak bir daha öyle olmuyor, denk düşmüyor falan duymayacağım. Aşk dediğin her zaman çıkmıyor insanın karşısına.
Haklısın.
Yadigar.
Yanmışım ben canım, yanmışım.